Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz matematik, konumuz bölme işlemi problemleri. Bölme ile ilgili problemlerimiz var. Hep birlikte bu problemleri çözelim. Birinci sorumuz. Önce problemimizi dikkatle okuyoruz. Bir toptancı 1245 kilogram pirinci 5 kiloluk paketlere, 1350 kilogram nohutu ise 10 kiloluk paketlere ayırmıştır. Buna göre toptancının yaptığı toplam paket sayısı kaçtır? Verilenleri yazarak problemimizi tekrar okuyalım. Bir toptancı 1245 kilogramlık pirinci, pirinç kaç kilo? Pirinç 1245 kilogram. Kaç kiloluk paketlere koyuyormuş? 5 kilogramlık paketlere dağıtacak. 1350 kilogram nohut. Nohut ne kadarmış? Nohut 1350 kilogram. 1350 kilogramı kaç kilogramlık? 10 kilogramlık paketlere koyacak. 10 kilogramlık. Buna göre toptancının yaptığı toplam paket sayısı kaçtır? 1245 kilogram pirinci 5, 5, 5, 5, 5 paylaştıracak. Yani 1245'i 5'e böldüğümüzde kaç tane pirinç paketi olduğunu bulabiliriz. 1245'i 5 kilogramlık paketlere dağıtacağız. Bakalım pirinç için kaç paket kullanılmış? 1245'i 5'e bölerek bulalım. 1'de 5 yok. 12'nin içinde 5, 5, 10, 2 kere var. 2 kere 5, 10. 2, 0, 4'ü aşağı indirdik. 24'ün içinde 5 kaç kere var? 5, 10, 15, 20. 4 kere var. 4 kere 5, 20. 4, 0, 5'i aşağı indirdik. 45'in içinde 5 kaç kere var? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 45'in içinde 5 kaç kere var? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Kaç tane 5 varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kere 5, 45. Pirinç için kaç tane paket kullanmış? 249 paket pirinç. 1350 kilogramlık nohudu 10 kilogramlık paketlere paylaştıracak. 1350'yi 10, 10, 10 paylaştıracağız. 1350 bölü 10.
Bunu kısa yoldan bölebiliriz aslında. Ama isterseniz bir uzun yoldan bölelim. Sıfırları sildiğimizde 135 olduğunu bulabiliriz zaten. 13'ün içinde 10, bir kere var, bir kere 10, 10. 35'te 10, 10, 20, 33 kere var. 3 kere 10, 30. 50'nin içinde 10, 5 kere var. 5 kere 10, 50. Gördüğünüz gibi 135. Biz kısa yoldan yapalım yine de. 1350'yi ne dedik? 10'a böleceğiz. O da 135 yapar. 135 paket nohut. Toplam paket sayısını sorduğu için 249 paketle 135 paketi toplayacağız. 249 ile 135'i toplayalım bakalım toplam kaç paket var. 9, 5 daha 14, 1 elde. 4, 3 daha 7, 1 de elde 8. 2, 1 daha 3. 384 paket toplam. Haydi ikinci sorumuza geçelim. Önce ne dedik? Problemimizi dikkatle okuyoruz. Bir terzi günde 3 tane elbise dikmektedir. 42 gün boyunca diktiği elbiseleri 9 mağazaya eşit sayıda satmıştır. Terzi her mağazaya kaç tane elbise satmıştır? Bir terzi günde 3 elbise dikmektedir. Verilenleri yazarak daha iyi anlayalım. Günde kaç elbise? Günde 3 elbise. Günde 3 elbise. 42 gün boyunca diktiği elbiseler. 42 günde kaç elbise diker? 42 günde bir günde 3 ise 42 günde 42 tane 3. Bir günde 3, 2 günde 2 tane 3, 3 günde 3 tane 3, 42 günde 42 tane 3. 42 günde ne kadar elbise diktiğini 42'yi 3 ile çarparak bulabiliriz. 3 kere 2 6, 3 kere 4 12. 126 elbise dikmiş. 42 günde 126 elbise. Peki bu elbiseleri ne yapmış? 9 mağazaya eşit sayıda satmış. 126 elbiseyi 9 mağazaya eşit şekilde satmış. Yani paylaştırmış 9 mağazaya. 126'yı 9'a böleceğiz ve her mağazaya kaç tane elbise sattığını bulacağız. 1'de 9 yok. 12'de 9 bir kere var. 1 kere 9 9. 12'den 9 çıktı 3. 6'yı aşağı indiriyoruz. 36'da 9 kaç kere var? 9, 18, 27, 36. 4 kere var. 4 kere 9 36.
Her mağazaya kaç elbise satmış? 14. Sıradaki sorumuza geçelim. Bir bahçeden 48 kilogram kayısı, 35 kilogram dut, 27 kilogram çilek toplanmıştır. Toplanan bu ürünlerin yarısı ile reçel yapılmıştır. Buna göre reçel için kaç kilogram ürün kullanılmıştır? Haydi verilenleri yazalım. Bir bahçeden 48 kilogram kayısı. Kayısı ne kadarmış? Kayısı 48 kilogram. 35 kilogram dut. Dut 35 kilogram. 27 kilogram çilek. Çilek 27 kilogram. Toplanan bu ürünlerin yarısı ile reçel yapılmıştır. Toplanan ürünler ne kadar, kaç kilogram? Önce onları bir bulalım. Yarısını sonra bulalım. 48, 35 ve 27'yi toplayalım. Kaç kilogram meyve toplandığını bir bulalım. 8, 5 daha 13. 7 daha 20. Elde var 2. 4, 3 daha 7. 2 daha 9. 2 de elde 11. 110 kilogram meyve toplanmış. 110 kilogramın yarısı ile reçel yapılmış. Yarısı demek ne demek? 110'u 2'ye bölmek demek. Karpuzun yarısını böldüğümüzde kaça bölmüş oluyoruz? 1, 2. 110'u da 2'ye böldüğümüzde yarısını bulmuş oluruz. 110'u 2'ye bölelim. 1'de 2 yok, 11'de 2. Kaç kere var? 5 kere. 5 kere 2 10. 1, 0. 10'da 2 yine 5 kere var. 5 kere 2 10. 55 kilogram ürün kullanılmış reçel için. Haydi dördüncü sorumuza geçelim. Her gün eşit uzunlukta yol koşan Serhat bir hafta boyunca 7875 metre koşmuştur. Serhat'ın bir günde koştuğu yolun uzunluğunun 1200 metre olması için her gün kaç metre daha koşması gerekirdi? Haydi verilenleri yazarak problemimizi bir daha okuyalım. Her gün eşit uzunlukta yol koşan Serhat bir haftada ne kadar yol koşmuş? 7875 metre koşmuş. Serhat'ın bir günde koştuğu yolun uzunluğu 1200 metre olması için her gün kaç metre daha koşması gerekirdi?
7875 metreyi kaç günde koştu? Bir haftada. Bir hafta 7 gün. 7 güne eşit şekilde paylaştıralım 7875'i. Ne yapacağız? 7875'i 7'ye böleceğiz. 7875 bölü 7. 7'de 7 bir kere var. 1 kere 7 7. 8'i aşağı indiriyoruz. 8'de 7 yine bir kere var. 1 kere 7 7. 7'yi aşağı indiriyoruz. 17'de 7 2 kere var. 2 kere 7 14. 5'i aşağı indiriyoruz. 35'te 7 5 kere var. 5 kere 7 35. Bir günde ne kadar koşmuş? 1125 metre koşmuş. 1200 metre koşması için ne kadar daha koşması gerekir? 1200'den 1125'i çıkartarak aradaki farkı bulabiliriz. 1200'den 1125'i çıkartırsak ne kadar daha koşması gerektiğini buluruz. Sıfırdan 5 çıkmaz. Komşuya gittik, orada yok. Diğer komşuya gittik. Bir onluk aldık. Buraya verdik. Buradan bir onluk aldık. Buraya verdik. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 2 çıktı 7. 1'den 1 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. 75 metre daha koşması gerekir 1200 metreye ulaşmak için. Haydi 5. sorumuza bakalım. Bir çocuk şenliğinde 3 paket balon şenliğe katılan 72 çocuğa eşit şekilde dağıtılacaktır. Paketlerin her birinde 38 kırmızı, 57 mavi, 73 sarı balon vardır. Buna göre her çocuğa kaç tane balon dağıtılmıştır? Verilenleri yazarak problemimizi daha iyi anlayalım. Bir çocuk şenliğinde 3 paket balon var. 3 paket balon. 1, 2, 3 paket balon var bu şenlikte. Şenliğe katılan 72 çocuğa eşit şekilde dağıtılacak balonlar 72 çocuğa paylaştırılacak. Paketlerin her birinde 38 kırmızı, her birinde 38 kırmızı balon var. Yazalım. Hepsinde 38 kırmızı var. 57 mavi. 57 tane mavi var her birinde. Yani 3 tane 57. 73 de sarı balon var. 73'ü de yazalım. 38 kırmızı, 57 mavi, 73 sarı balon var. 3 paketin her birinde. Önce biz balon sayılarımızı bulalım. Sonra 72 çocuğa eşit şekilde dağıtalım. Kaç balonumuz var? Bir toplayalım bakalım. 8, 7 daha 15. 3 daha 18. Elde var 1. 3, 5 daha 8, 7 daha 15, 1 de elde 16, 168.
168 balon var her birinde. Her birinde 168 balon olduğuna göre 168'i 3 ile çarptığımızda toplam balon sayısını bulabiliriz. İsterseniz 3 tane 168'i toplayın. Ama bu 8 tane 168 olsaydı 8 tane 168'i toplamak yerine 168'i 8 ile çarparak bulabilirsiniz. O yüzden çarpmak daha mantıklı. 3 kere 8 24. 2 elde. 3 kere 6 18. 2 de elde 20. Yine 2 elde. 3 kere 1 3. 2 daha 5. 504 balon var toplam. 504 balonu 72 çocuğa eşit şekilde paylaştıracağız. 504'ü 72'ye böleceğiz ki her çocuğa kaç balon düştüğünü bulalım. 5'te 72 yok, 50'de 72 yok, 504'te 72'yi bulacağız. Ne yapacağız? 72, 72 bulalım. 504'e kadar 72'leri sayalım. Toplayarak yapabiliriz bunu. 2 tane 72, 144. Bir 72 daha eklersek 4 2 daha 6, 4 7 daha 11, 1 elde, 1 1 daha 2, 216. 72 daha ekleyelim. 8 8 2. 72 daha ekleyelim. 8 2 daha 10, 1 elde. 8 7 daha 15, 1 daha 16, 1 elde. 360, 72 daha ekleyelim. 2, 13, 1 elde, 4. 72 daha ekleyelim. 4, 10, 1 elde, 504. 504'e ulaştık. Kaç tane 72'yi topladık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere 72 504'müş. 7 kere 72 504. Yani bir çocuğa kaç balon düşmesi gerekir? 7. Problemlerimizi çözdük. Size bir bölme işlemi sormak istiyorum. 156 bölü 13 kaç yapar? Yorumlara yazın. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.